Kasadakiler de dahil bulduğum bütün para bu.
Hı. Hı. Ha. Güzel.
Ee, böyle masada mı kalacak? Ha, manzarasını seviyorsun yani.
Artık para benim için önemli değil Şehmus. Neler yapabileceğimi göstermem önemli.
Dün geceki olaylardan sonra neler yapabileceğini gösterdin. Merak etme.
Hayır. O düşmanı ortaya çıkarmak içindi. Şimdi cüretkarlığımızı nereye vardırabileceğimizi gösterme zamanı. Ki çalışmak istediğimiz adamlar ne kadar güçlü olduğumuzu anlasınlar.
Ne yapacağız peki?
Bu sefer biz bir şey yapmayacağız. Birileri bizim için bir şey yapacak. Evet. Al.
Bu ne?
Bir kasap adresi. Oradaki siparişi git al gel.
Üç kilo kıyma döşten, dört buçuk kilo kuzu pirzola, kemik iliği. Bu ne ya? Şehrin diğer ucu. E canın et istiyorsa burada kasap çok.
İnan bana bunlar kadar iyisini hiçbir yerde bulamazsın. Sen dediğimi yap, siparişi ver.
İyi tamam.
Ha Şehmus, sakın o sipariş kağıdını kaybedeyim deme.
Merak etme Cevdet. Siparişin korumam altında.
<laughs> Evet, aynen. Siparişi hayatınla koru Şehmus.
Teşekkür ederim.
Buyurun, yine bekleriz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işler.
Buyur beyim.
Ee, ben şimdi şöyle üç kilo kıyma alayım ben döşten olsun.
Tabii. Oğlum bırak onu.
Neydi başka bir dakika. Ee, dört buçuk kilo da pirzola. Kemik iliği de olsun. Ha, biraz da dalak alayım.
Yarım kilo küşleme.
Tuttu vallahi.
Altı tane kuzu incik.
Ne oluyor lan burada?
Hepsi de Balıkesir kıvırcık kuzu olacak. Öyle yazıyor değil mi?
Öyle yazıyor.
Ver bakayım şu kağıdı. Ver.
Bir yanlış anlama falan var galiba. Ben kıyma almaya geldim.
Arkadaşlar bir yanlış anlaşılma var gerçekten. Bakın bir iletişim sorunu yaşadık bence. Ben gerçekten sipariş vermeye geldim.
Hı hı. Verdin siparişi işte.
Tamam da benim hiçbir konuyla ilgili bir alakam, bir şeyim yok. Hani bana gidin etleri alın dediler. Ben sipariş vermeye geldim.
Vermiş olduğun sipariş birilerinin ölüm siparişi.
Birazdan öğreniriz. Senin için mi?
Ulan Cevdet.
Selamun aleyküm.
Gel Kenan gel.
Buyurun Cevdet Bey. Sizi tekrar görmek ne güzel.
Eyvallah. Oğulların nasıl?
İyi yani işi öğretmeye çalışıyoruz.
Güzel. Balıkesir mi?
Kıvırcık kuzu şahane. Hepsini kendi ellerimle kestim.
Güzel.
Anladığım kadarıyla başka bir şeyler daha isteyeceksiniz.
Aynen öyle.
Önemli biri.
Benim için öyle. Ve bu işin çok çabuk bitmesini istiyorum Kenan.
Neden çabuk olduğunu sorabilir miyim?
Çünkü bu şehirde her şey çok çabuk değişiyor. Benim de ne kadar güçlü olduğumu göstermem gerekiyor. Nereye uzanabildiğimi. Peşimdekilere de gözdağı vermem lazım.
Sipariş.
Tanıyor musun?
Televizyonlardan, gazetelerden evet. Ama çok tehlikeli bir iş. Eğer siparişi alırsak en azından üç yıl kafamızı dükkandan çıkaramayız. Siparişinizi bugün hallederiz Cevdet Bey.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.